Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Şükür biz iyiyiz. Neymiş böyle? Taslı maslı. Metal sunum ürünleriymiş.
Anne.
Hı hı. Otur bakalım. Hı, otur. Sen önce otur bakalım olduğun yere. Biz BİM'e geldik. BİM'de de hmm, böyle aktörlerin olduğu bölüm var. Sebzeler. Anneciğim siz bu yaşı geçtiniz ama bunlar çok küçükler için. Ama belki şu kitap işi. Ha çiçi. <laughs> Ben bunun serisini almıştım. Oğlum sana kalsa biz hepsini alacağız buradan. <laughs> Bunu ne yapacaksın? Allah'ım çok güzel. <laughs> Aynen. Alayım da niye alayım aşkım? Bana onu söyle.
Wow.
Bu yok, o kadar güzel değilmiş. Yok oğlum, o kadar wow bir durum değil. Ama şöyle bir şey almak gerek. Pişirme seti iki yüz adet tohum varmış. Fesleğen.
Ay.
Otur aşkım. Anneciğim otur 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 otur.
Wow.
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 Vallahi buradan yüzük alırsam Safiş'le bozuşuruz. Şurada çoraplar. En çok ilgimi çeken şeyler. Ama numaraları büyük. otuz altı kırk. Aa, büyük değilmiş de. Çok büyük. Anne. Bırak anneciğim. Bana büyük geliyor. Biraz daha küçük olmaları gerekiyor. Ayaklarım fazlasıyla küçük.
Oh.
Hmm.
Allah.
Değişik ama güzel. Ama çok büyük. Aslında size şöyle bir şey almak gerek oğlum. Ne kadarmış? yüz kırk dokuz liraymış. Koy buraya. Hoppala.
Bekle, bekle, az bekle, az bekle, az bekle, az bekle. O zaman tamamdır. Tamam. Biz eve geldik Serhat Paşa'yla. Önceliğim tabii ki kahve suyu koymak. Hiç vazgeçemem çünkü bugün kahve içmedim. Kendime hala gelemedim. Saat altıya geliyor neredeyse, ben hala kendime gelemedim. Şimdi önce kasaba uğradım. Kasaptan şöyle e, tavuk but, tavuk but aldım şöyle üç tane. Şöyle şiş aldım. E, bunları tavuk ben but etiyle yapayım. Öyle yapıyorum. Öyle söyleyeyim. Şiş yapıyorum. E, göğüs etinden kuru olduğundan göğüs eti almadım. But aldım. üç tane şöyle. Az bir kıyma aldım. Şöyle yüz elli lira civarı kıyma aldım. Bu kıyma da ne kadar pahalı olmuş. Akşama çünkü Kayseri yağlaması yapacağım. Canım çok çekiyor. Dün yoğurt almıştı Serhat. Geçen aldı daha doğrusu. üç e, kiloluk. O da maalesef kötü çıktı. Bugün gittim ben yine yoğurt aldım. Şöyle domates aldım. Oradan BİM'e uğradım tabii. Bunları BİM'den aldım bu şeyleri. Şu kısım kasap, şu kısım BİM. Yoğurt aldım, domates aldım. E, Lince uğrayacağım ama çok fazla hazır gıda aldım. Evet biliyorum. Bu sefer öyle oldu. Çünkü genel e, ihtiyaçları zaten almıştık daha önce. Bunlar ıvır zıvır. Ama bazen gerçekten insan, bir de benim gibi aç gidiyorsanız markete aklınıza her şey geliyor. <laughs> Şöyle e, tombik e, piliç sucuk aldım. Şöyle tombik piliç sosis aldım. Noodle aldım. Berat Serhat çok seviyor. Normalde akşamları falan böyle ayda yılda iki üç günde bir yediriyorum. Sık yedirmiyorum. Baharatlarını koymuyorum. Çünkü baharatlarının içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Makarnasını yapıyorum. Tuz ekliyorum suyuna biraz, yeter. Şöyle yufka aldım. Bamya aldım. Bu bamyayı çok seviyorum. Ee, <laughs> A yüz birinkini de bu Bim'inkini de güzel oluyor. Dikensiz oluyor. Sultan bamyası oluyor. Böyle. Şöyle zeytin aldım. Kesilmiş, doğranmış zeytin aldım. Çoğu şeye yakışıyor. Kolay oluyor bir de pratik salatalara falan. Şöyle canım mısır aldım. İki paket aldım. Ben bunları haşlıyorum. Güzelce işte limonluyorum. E, mayonez, ketçap yiyoruz. Güzel oluyor. Şöyle tabii ki Nescafe. Şu ne kadar pahalı ya. Kaç paraydı? otuz lira mı ne civarı bir şeydi Nescafe. Ne kadar pahalılaşmış. otuz beş lira bakın. on tane içinde var sadece.
Hayat pahalı normal, artık garipsemiyorum nedense, alıştı. Şurası üç yüz altmış sekiz lira BİM. Ee, iki yüz elli civarı da kasap tuttu. Böyle. Şimdi ben bunları hemencecik yerleştireyim yerine. Kahvemi yapayım. Sonra ha, Kayseri yağlaması için hamuru falan gibi beraber yoğuralım. Önce şurayı bir halledeyim. Ondan sonra kahvemi içeyim. Arkadaşlar ben Kayseri yağlaması için malzemelerimi ayarladım buraya. Şimdi inşallah. Hamuru için bazlamalar yapacağız biliyorsunuz. Bir altı tane falan yapsam yeterli diye düşünüyorum. Çok fazla yapmayacağım. Etli etli olsun istiyorum zaten. Hamur için çok az bir şey un. Yani üç su bardağı yok galiba un aşağı yukarı. Bir çimdik tuz, şey adı neydi, maya. Tövbe tövbe bugün konuşamıyorum ya. Maya konmaz falan diyebilirsiniz. Evet, orijinalinde maya yok ama ben maya koyuyorum. Çünkü mideyi rahatsız ediyor hamur. E, mayasız hamur. Yani Sedat'ın ve benim midemi rahatsız ediyor. Bilmiyorum dışarıda nasıl olur insanların. İyidir normalde börek falan yaparken de eklemek gerek azıcık. Şimdi normal e, oda ısısında suda yoğuracağım hamuru. Birazcık da süt ilave edeceğim bu hamurun içine. Süt de böyle yumuşak şey düşürsün diye. Bismillahirrahmanirrahim. Çok az bir süt ekleyeyim. Kalanını da şöylece. Çok yumuşak bir hamur olmayacak. Çok sert de bir hamur olmayacak. Şimdi güzelce bunu toparlayayım. Hamuru toparladım. Şimdi az bir şey sıvı yağ gezdireceğim. Bundan sonra güzelce yoğurup dinlenmesini bekleyeceğim. Hamurum dinlenirken ben de o aşamada e, iç harcımı ayarlayacağım. İç harcı için de kıyma, Zaten burada yarım kilo var yok. E, kıyma vardı. dört yüz gram falandı. E, yüz gramını aldıysam üç yüz gram civarı bir kıyma kaldı. İki tanesi küçük. Küçük olduğundan benimkiler. Soğan, kuru soğan. İki diş sarımsak. İki tane normal yeşil biber. Domates. Burada beş tane var. Böyle sulu olacağından. E, domates salçası. Güzelce önce kıymayı, soğanı, sarımsağı kavuracağım. Üzerine biberini. Ondan sonra en son salçasını ve domatesini ilave edip biraz yumuş domates ve salça iyice kıvam aldıktan sonra biraz su ekleyeceğim, bir çay bardağı kadar. Baharatlarını ilave edeceğim. Az bir on dakika daha kaynatacağım. Ondan sonra tamamdır. İç harcım. Zaten o aşamaları da göreceksiniz. Bazlamaları yapıp yapıp suyuna banıp banıp kat kat yerleştireceğim. Bu aşamadan sonrasını şöyle hızlı bir biçimde halledeceğim.
Yemeğim hazır. Böyle yoğurdun ortasına koydum, maydanozum yoktu. Şöyle şey koydum.
Evet.
Böyle nasıl yapıyorduk? Şöyle mi? Bu taraftan mı?
Hı, hı hı. Fark etmiyor.
Ama yoğurt dökülecek şimdi.
Bir şey olmaz. Biraz derli toplu, biraz iyi büyük kesmiş olabilirim.
Kesmiş olabilirsin.
Yani azıcık.
Dur oğlum dur.
Birazcık.
Küçüklerinden yapalım ki bunu ben bile götüremem.
<laughs> Mahvetti bıraktı yola. Hayatta beceriksiz.
Ama dur sana da yapacağım oğlum dur.
Boşuna demiyorum bak. Beceriksiz olmamak gerekiyor bak. Öyle. Ama bundan başlayayım.
Leğenle yoğurdu niye koydun içine?
<laughs>
Bir de gerçekten çok büyük kesmişim.
Aa,
Bak bir ucu burada, bir ucu burada.
Evet.
Bunu nasıl götüreceğiz?
Yemeğimizi yedik. Ortalığı toparladım. Sonra Kuruluş Osman vardı. Onu izledik. Ee, hatta çay içerken bir el, bir el çay içtik. İzledik. O bitti. Şimdi Sedat dedi ki bir çay yap dedi. Ama ben çayın yanını hani boş sevmiyorum. Kurabiye falan bir şey de yapmadım. Fırsat olmadı bu aralar. Ben de kat kat yapayım dedim. Güzel oluyor. Ben seviyorum. İnşallah çekirdeksizdir bu. Hatta ki bu saatte
anne.
vişne reçeli buldurdum.
Sen benim kulağıma ne yaptın?
Temizledim anneciğim. Git babam baksın.
Ama duyamıyorum ki.
Babana söyle baksın. Kulağı akıyor. Hastaneye götürmek gerek. Kulağının içini yıkatmak gerek. Çok fena akmış hem de. Şimdi milföy hamurları e, vardı. Çıkarttım. Şu şekilde içine reçeli koydum. Ağzını kapattım. Üstüne reçel süreceğim. Şey, hmm, üstüne demişim. Şu yumurta şeyinden, beyazından süreceğim. Yumurta beyazı bu. Ondan süreceğim. Üzerine şeker serpiştireceğim. Şimdi bakalım bunu şöyle koyalım. Ve diğer tarafını da yapayım da. Hepsini aynı işlemi yapacağım. Dediğim gibi sadece reçel, istediğiniz reçeli koyabilirsiniz. Ben vişne reçelini çok seviyorum bunda. Sadece onu yakıştırıyorum açıkçası. Bir de kayısı, yalan yok. Kayısı da güzel oluyor. Siz kendi sevdiğiniz reçelden koyup kapatıp üstüne yumurta sarısı, onun üstüne, üzerine azıcık bir şey şeker sepeliyorsunuz. Sonra fırına. Hepsi oncecik. Hop, atmadım.
Fırını yüz altmış dereceye ayarladım. Böyle kabarık olsun diye yavaş pişireceğim. Çok hızlı pişirmeyeceğim. Ben hepsini yapayım. En son üstüne şeyini serpip fırına verelim. Durduramadım. <laughs> Şöyle pişti. <laughs> Ne yapıyorsun?
Şöyle.
Güzel miler?
Aha, güzel piştiler.
Gel bakalım yanıma.
Ama birazcık reçelini az koyabilirmişim. Birazcık taş taşı verdiler.
Tamam gel yanıma.
Biraz, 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 şu biraz böyle olmuş değil mi?
Tamam. Ha, o bitsin ondan sonra.
Ya.
Güzel olmuş. Kat kat oldu.
Böyle şöyle olmuş ama
Güzel kat.
Çökme çökme.
fena değil.
Ha.
Fena değil.
Gerçekten güzel mi? Oh, İçinde de ne var?
Cıvımanın şeyi bu. Örneği. Ağzı dişleri bunu yapacağım.
Yapma Sedat.
İs,
Hadi yanarsın Sedat.
Oğlum çay, çay var.
Çay var. Hadi.
ismini söyle.
Ben şeker kullanmıyorum.
İsmini söyle.
Reçelli milföy oğlum. Kat kat.
Kat kat.
Evet. Hadi yem bakayım bir.
Güzel bir, bir şey güzel.
Bir tadına bak bakayım.
Güzel bir şey ya.
Güzel bir şey, evet.
Ben de ellerim yanıyor.
Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, bol bol yorum atmayı unutmuyoruz.
No, no, no.
Görüşürüz.